bin dokuz yüz on yedi Ekim Devrimi'nin doksan yedinci yıl dönümündeyiz. doksan yedinci yılında Ekim Devrimi ve Sosyalizmin Güncelliği Sempozyumuna hepiniz hoş geldiniz. Şimdi hepinizi Ekim Devrimi'nin yaratıcıları ve sosyalizm mücadelesinde kaybettiğimiz yoldaşlarımızın anısı önünde bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Ekim Devrimi yolumuzu aydınlatıyorsa bu Ekim Devrimi'nin değerinden, öneminden ve vazgeçilmezliğinden kaynaklanır. Ekim Devrimi değerlidir çünkü tarihin en büyük sıçramasıdır. Ekim Devrimi önemlidir çünkü Marx'ın on birinci tezidir aslında Ekim Devrimi ve vazgeçilmezdir çünkü Ekim Devrimi müdahaledir. Sömürüye, kapitalizme, emperyalizme müdahaledir.
Farklı coğrafyalara, farklı tarihlere, farklı dönemlere ait olmalarına rağmen, hatta açık ki farklı kişilik yapılarına da farklı, e, sahip olmalarına rağmen Marx ve Lenin arasında bir tür aynı kumaştan devrimci olmak e, tarzında bir benzerliğin, bir sürekliliğin olduğunu düşünüyorum.
Leninizm dediğimiz şey arkadaşlar tek başına tam öyle kullanıldığı için de söyleyeyim, bir Leninist örgüt modeline indirgenemez. Yani Ekim devrimi ve öncülük örgüt tartışması yapacaksak bile burada sadece bir örgüt modeli tartışması yapmamak gerekiyor.
Kolontay'ın bizzat çalıştığı Medeni Kanun'un çok e, ciddi kadın alanına yönelik olarak radikal adımları var. Yani örneğin işte aile reisliğinin kaldırılması, dini nikahın kaldırılması, e, evlilik içi veya dışı çocukların eşit haklara sahip olması, e, miras hakkının kaldırılması gibi e, çok ciddi, radikal toplum hayatını etkileyecek yasal düzlemde adımlar atılıyor.
Bir yandan eski düzenin, Çarlık düzeninin, Çarlık gericiliğinin kurumlarını, zihniyetini yıkarken bir taraftan da kuruculuk, yeni toplumsal yapıyı kurma işleriyle işlevlendirmiştir kendini ve çok kısa sürede çok da başarılı işler yapmıştır.
Devrimlerin tabii çok e, geniş bir arka planı var, bir tarihsel boyutu var. Şimdi Ekim devrimine bu açıdan baktığımız zaman her şeyden önce Rus devrimci öncülerinin özgün bir kültürel iklimde e, geliştiklerini görüyoruz. Rus devrimci düşüncesinin ardında içinde Çernişevskilerin, Herzenlerin, Belinskilerin, Puşkinlerin, Turgenevlerin bulunduğu muazzam bir edebi ve kültürel gelenek olduğunu görüyoruz.
Yani Sovyetler Birliği'ne emperyalizme karşı, bu kuşatmaya karşı an, politikasının ana eksenleri neydi? Şimdi Avrupa devrimi umudu henüz ayaktayken, yani bin dokuz yüz yirmilerin ilk yarısındayken E, doğrudan doğruya sınıf mücadelesine, yani işçi sınıfının kendisine, e, so- sosyalist devrime ve komünistlerin, sosyalistlerin gücüne dayalı bir, buna odaklanan bir politika vardı. Ama bu yirmilerin ilk yarısı dışında, bütün Soğuk Savaşı'nda dahil ederek söylüyorum, bunun dışındaki bütün dönemlerde bir cephe politikası, bir ittifaklar politikası e, söz konusudur.
Dünya tarihinde bir dizi güç, siyasi güç, devletler e, kendilerince roller oynamışlardır. E, tarihi bir vektöre, bir, vek-, bir doğrultuda, bir vektör gücünde e, çekmişlerdir ama son kertte tarih bir bileşke olarak devam etmektedir. Şimdi bu yüzden de biz bugüne bakarken bugünün eğilimleri nedir? Yani bugünkü dünya, Sovyetler Birliği yıkıldıktan sonra başta A B D olmak üzere emperyalizmin müdahalesiyle dünya nereye doğru gidiyor? Kazanabilir mi? Şimdi bu eğilimi arkadaşlar bizim hissetmemiz, görmemiz lazım. Bu bir bakış açısıdır. Hiçbir zaman burada dediğim gibi yeknesak ve tek doğrultuda işler gitmez ama o bileşkeyi göze alarak bizim dünyayı, tarihi değerlendirmemiz lazım.
Ekim devrimi olmasaydı ne olabilirdi örneğin? Şu düşünce devam edebilirdi. Sosyalizm ancak en ileri kapitalist ülkelerde ulaşılabilecek bir düzendir. Ama pratikte bakıldığında pek de ulaşılamadığı, bu ülkelerde ulaşılamadığı görülebilirdi.
Bolşevik Partisi olmasaydı, Yavuz onu güzel anlattı. Askeri ayrıntılar da dahil iktidarı almak üzere örgütlenmiş, ayrıntılara hakim, ne yapacağını bilen, zamanı geldiği zaman taarruz edebilen bir parti olmasaydı bence de Ekim Devrimi olmazdı. Ama aynı soruyu başka taraftan bakarsak, eğer Sovyet örgütlenmesi olmasaydı Ekim Devrimi yine olmazdı. Öncü partinin tek başına yapacağı bir iş de değildir bu.
Bir devrimi, bir devrimi daha beşikteyken boğacak unsurlardan biri devrimcilerin biz artık devrimimizi yaptık, şimdi inşa dönemindeyiz demeleridir. Hiçbir şey inşa etmesinler demiyorum. Belki paradoksal gelebilir ama geçenlerde bir yazıda geçirmiştim. Tepki de aldım. Hatta anarşistle falan da suçlandım. Bir devrimcinin yıkılacaklar listesi her zaman kurulacaklar listesinden daha kabarık olmalıdır.
Расцветали яблони Поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла.